Haberci. Neyse ne habercisi?
Evet, Cincik haberleri gene çekiyoruz.
Cincik haberci.
Bu arada Adnan abi hala maaşımı ödemiş değil. Pazar günü köfte ekmek ısmarlayacaktı.
Köfte ekmeği boş ver sen.
Şu an şey yapmadan dinliyor zaten burada orada.
Copili çek, kopili çek.
Evet. Şimdi şuradan böyle yardırıp geçeceksiniz.
Yavaş da yavaş.
Ne demek yani?
Adnan Bey, haberlere buyurun. Cincik haberlerden Samet Bey.
Şöyle
Spiker Samet Bey.
Buyurunuz.
evet, buradan yardırıp geçeceksiniz galiba.
Buradan fren nedir ya? Ben fren nedir bilmiyorum. Gaz biliyorum ben. Gaz deyip geçeceğim kardeşim.
Sen bence slow motion şeklinde geç abi burada, ne olur ne olmaz.
Yok yok yok. Gaz. Tam gaz.
Evet abi şu an
Tam gaz.
Adnan Bey, Adnan Bey, fren yok. Vites 5'te salıyorsun.
Arazi şanzımanımız da yok abi bizim.
Evet. Ama low 5.
Boş yer.
Ama low 5. Bu şeylerden aldık biz. Bu baston kilitler vardı.
Ha.
O direkt şeye basıyor zaten.
Gaza mı?
Direkt gaza basıyor. Direkt kilitledik.
Evet, tamam.
Arazi şanzımanımız da bitik ama
canlı yayındayken benim maaşımı pazardan pazara ödeyecektiniz. O
Hüseyin.
Sizin maaşınız konusunda özür diliyoruz. Çok üzgünüz sayın kameraman ve de spiker bey.
Paranın üstünü koy geri.
evet, çok teşekkür.
Hem kameraman hem spiker. Ama en kısa zamanda inşallah çözeceğiz.
buna bir diz olsun dayak atalım abi.
Tamam.
Yalnız hiç tezahürat yapılmıyor size Adnan Bey.
Evet.
Yok yaparlar yaparlar.
Ya yok,
Yok.
Sağ ol.
hiç görmüyorum yani.
Yok, birazdan başlarız, yapıştırın işte diye.
Hayır, ben size bir şey duymuştum böyle nasıl diyeyim, güzel böyle konu mankeni kızlar falan gelecekti. Ben onun için geldim.
Pompon kızlar vardı. Ama pompon kızlar üşümüşler.
Birine bir kornası çalıyor. Üşüyüp gitmişler mi?